Binlerce film makarası, belgeseller, unutulmaz film afişleri ve de Yeşilçam sineması. Türkiye tarihinin filmleri Ulusal Film Arşivi oluşturulması için bir araya getirildi.
Dolap içerisinde biz yaklaşık 10.500 adet farklı altyazılı dillerde filmleri muhafaza etmeye başlıyoruz.
Sinema Genel Müdürlüğü Ulusal Film Arşivini yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Filmler daha uzun süre saklanabilsin diye özel kutular üretildi. Film makaraları daha önce işte bu metal kutuların içinde saklanıyordu ancak zamanla bu kutularda yıpranmalar meydana geldi. Yeni arşiv çalışmaları kapsamında bu kutular da yenilendi. Bunların yerine plastik kutular üretildi. Kutular 250 kilograma kadar ağırlığı taşıyabiliyor arşiv bölümünde. Güvenlik önlemleri ise yüksek seviyede.
Buraya sadece yetkilendirilmiş arkadaşlar girebiliyor. RFID sistemi diye tabir ettiğimiz bir güvenlik, envanter ve arşiv sistemi ile de şu an bunları bahsettiğim şekilde biz tasnife tabi tutuyoruz.
10.500 filmlik arşiv her geçen gün biraz daha büyüyor. Sinema Genel Müdürlüğü'nün özel arşivinde basın yayından, Genelkurmay'dan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen filmler de var.
Henüz kamuyla paylaşılmamış çok özel görüntüler de var. Atatürk'le ilgili, devlet büyüklerimizle ilgili, Türkiye'nin farklı mekanlarıyla ilgili görüntülerden tutun da işte askeri birliklerimiz içerisindeki tatbikatlar, eğitimlerle ilgili bütün görüntüler var.
80 darbesi döneminde toplatılan nitrat tabanlı filmlerse restore ediliyor. Bu filmler arasından 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'a ait görüntüler ortaya çıktı.